Ey yeşil sarıklı ulu hocalar, bunu bana söylemediniz. Peygamber şairi Sezai Karakoç, sevgililer sevgilisi Hazreti Muhammed Mustafa'ya kavuştu. Gül devrinden lale devrine, yoksulluk içimizde. Lale ve Allah kelimelerinin ebced hesabındaki sayı değeri aynı olduğundan lale Allah ile anılır. Bazen Allah kelimesi lale gibi yazılır. Lale tek tohumdan yalnızca bir dal ve bir çiçek verir. Bu da Allah'ın birliğinin işaretidir. Allah esma ile, kul lale ile eserine mühür vurur. Cami, çeşme ve mezar taşı süslemelerinde lale resminin kullanılması bundandır. Medeniyetimiz gül medeniyetiydi. Zamanla gülün ruhundan uzaklaştık. Dünyanın dalında gül gibi kuruduk kaldık. Gül goncaları gibi sağa sola savrulduk. Ah ki dünyanın zevki sefasına kapıldık. Göğsümüzde taşıdığımız gülleri söküp attık. Başkalarının dünyasına heves eder olduk. Lale devrinde padişahlar dünyanın değişik ülkelerinden getirdikleri lalelerle İstanbul'da lale bahçeleri kurarlar. Dün Gül-ü Muhammedi Aleyhisselatü Vesselam'ın namını yaymak için yüreklerine taktıkları güllerle Avrupa'yı fethe koşan padişahlar bu sefer aynı ülkelerden laleler getirerek saray hayatına gömülürler. Yüreklerindeki gülleri çıkarırlar, kaftanlarına, gömleklerine, miğferlerine, saraylarına, hatta at başlıklarına bile lale motifler işlerler. İsraf koca imparatorluğu yıkar. Gül-ü Muhammedi Aleyhisselatü Vesselam'da bir gonca daha solar. Geçmişten alınacak ne çok ders var. Gül devrinden çiçek ihalelerinde bile yolsuzluk yapan lale devrine doğru kayıyoruz. Bir zamanlar zikrediyor diye çiçeği koparmaktan korkan nesilden, çiçekler gibi çocukların, kadınların, ihtiyarların, adamların kalbini kıran bir nesle doğru gidiyoruz. Hiçbir şeyin kadrini, kıymetini bilmiyoruz. Kadrini, kıymetini bilmediğimiz insanlardan birisi de peygamber aşığı, derviş, şair ve düşünce adamı Sezai Karakoç.
Evet, peygamber şairi Sezai Karakoç bugün hayata veda etti. Gül-ü Muhammedi'de bir gonca daha soluverdi. Aşkı göğsünde bir çiçek gibi değil, bir kurşun gibi taşıyan Sezai Karakoç toprağa düşüverdi. Tarih onu dünyaya, makama, mevkiye, şana, şöhrete beş para ehemmiyet vermeyen, ihlas ve samimiyetin kendisinde vücut bulduğu soylu, onurlu bir mümin ve derviş şair olarak anacak. İbrahim Peygamber çağında tek başına ümmetti. Sezai Karakoç da çağında tek başına bir ülkeydi. İnsanlığın zirvesindeydi. Eserleri ve yaşantısıyla çağımızda Bediüzzaman'dan sonra en çok ses getiren insandı. Elbette bunda Bediüzzaman'ı çok iyi okumuş olmasının da payı vardı. Zamanın Diyanet İşleri Başkanı Mehmet Görmez bir gün Güller şairi Sezai Karakoç'u ziyaret eder. Der ki, Diyanet olarak sizi hacca davet ediyoruz. Gül Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem aşığı Sezai'nin kalbi sevgilinin aleyhissalatü vesselamın kokusuyla kavrulmaktadır. Ne var ki yoksulluk yıllarca elini kolunu bağlamış, bir türlü Ravza'ya varamamıştır. Açlıktan nefesi kokarken, fakat kalbi aşkla yanarken, hepimize aşk bahşeden sevgiliye aleyhissalatü vesselama şiirler yazmıştır. İşte bu içli şair, Diyanet İşleri Başkanı'nın davetini sakince fakat anlamlı şekilde reddeder. Bana hac henüz farz olmadı hoca. Farz olduğu zaman giderim inşallah. Diyanet İşleri Başkanı atılır. Diyanet olarak sizi biz götürmek istiyoruz üstad. Sezai'nin cevabı tek kelimeyle yürek titretici, titre ve kendine dön ey ulu hoca deyicidir. Ben milletin parasıyla hacca gitmem der. O ki Sezai Karakoç'tur. O ki sultan sofrasına oturmayan, dünyaya el uzatmayan derviş şairlerin soyundandır. Belli ki bazıları Sezai'nin dünyasının çok çok uzağındadır. Diyanet İşleri Başkanı toparlamaya çalışır. Bu ümmeti bir Arafat manifestosundan niçin mahrum ediyorsunuz üstad? Sezai'nin sesi bu sefer hepimizi oturup ağlatacak cinstendir. Hoca, Arafat'a manifesto yazılmaya gidilmez, vakfe durmaya gidilir.
Sezai, Güllerin Efendisi Aleyhisselatü Vesselam'la aynı çağda yaşayamadığı için kendini dünyada sürgün bilmiştir. Ondandır ki hiçbir zaman han, hanım, at, avrat ve yat hayali kurmamıştır. Varsın zamane hacıları, hocaları, şairleri yat, kat ve Mercedes hayaliyle yatıp kalsın. Eğer Sezai Karakoç böyle hayalleri olsaydı, Gül-ü Muhammedi Aleyhisselatü Vesselam özlemi tüten sürgün ülkeden başkentler başkentine gibi şiirleri yazabilir miydi? Evet, Sezai Karakoç dünyasını değiştirdi. Dünyanın ruhundan bir can daha eksildi. Artık din adamlarına bile hakikati haykıran derviş şair aramızda yok. İsmet Özel'in ifadesiyle şimdi kim bilir kimden umarız emri bil maruf, kim bilir kimden umarız nehy anil münker. Ey yeşil sarıklı, gülden anlamaz ulu hocalar! Şimdilerde biz gül devrinin dervişlerini körü körüne okuyoruz, görmüyoruz. Sağır kulakla dinliyoruz, duymuyoruz. Dünyanın kirini dilimize, dinimize bulaştırıyoruz. Çiçekler bulunduğu ortama huzur verir, bizse kötü kokular yayıyoruz. Etrafımızdakilere eskisi gibi rahat vermiyoruz. Çiçek ruhlu insanları hayatımızdan kovuyoruz. Çiçekleri balkonlara, çiçek ruhlu insanları gönül zindanlarına hapsediyoruz. Gül devrini yaşayan ve yaşatan Hüdayileri, Yunusları, Mevlana'ları, Bediüzzamanları, Sezai Karakoçları Lale devri kafasıyla okumaya çalışıyoruz. Şu dünyaya gül devri dervişleri gibi bir bakışımız olmadı. Şimdilerde sarı çiçeği şeyh edinen Yunus'un, sümbülleri soldurmaktansa ölmeyi tercih eden Hüdayi'nin, fesleğenleri pir edinen Bediüzzaman'ın, en çok da Monoroza şairi Sezai Karakoç'un dünyasına ne kadar da uzağız. Ey yeşil sarıklı ulu hocalar, hacılar, insanlar, bu çiçek kalpli gül devrinin dervişlerini peygamber çiçeğinin aydınlığında arayalım. Peygamber çiçeklerini soldurmayalım.
Peygamber çiçeğinin aydınlığında ara, sana doğru uzanan çaresiz ellerimi. Sırrımı söylüyorum vefakar balıklara, yalnız onlar tutacak bu dünyada yerimi. Koyverip telli pullu saçlarını rüzgara, bir çocuğun ardına düşen heykellerimi, peygamber çiçeğinin aydınlığında ara. Sezai Karakoç, peygamber çiçeğinin aydınlığında, peygamberimize yakışır tertemiz bir hayat yaşayarak uğruna onca şiir yazdığı sevgililer sevgilisi Hazreti Mustafa'ya kavuştu. Rabbim merhametiyle muamele eylesin, peygamberimize komşu eylesin. Bizlere de onun gibi tertemiz bir hayat yaşamayı nasip etsin. Amin.